YouTube kaydı için şöyle bir açıklamayla başlayayım hatta. Bu geceki hikayemiz günümüzden değil. Osmanlı döneminden de değil. Yayınlara başladığım ilk aylarda ee, bir izleyicimiz Bizans'ta geçen hikayem olup olmadığını sormuştu. Ayırkan. Ben de dedim ki yani o dönemden memoret derleme imkanım yok. Ama hani Bizans'ta geçen bir hikaye anlatmama da engel değil. Belki ben kurguladım, belki cinler bana üfürdü. Hikaye. Şöyle bir uzanalım bakalım. Eski, en eski İstanbul'da neler olmuş? Ben diyeyim yedi yüz, siz deyin altı yüz yıl önce. O dönem Konstantinopolis olarak anılan şehirde Galata tarafında, daha doğrusu Bizans ahalisinin tabiriyle Pera'da, Pera karşı demektir. Pera'da Cenevizli denizcilerin uğrağı e, taş duvarlı eski bir meyhanede bir grup kafadar ahbap kafaları çekiyor. İşte rıhtımda işleri güçleri bitmiş. E, kimi dalyanda kayığını bırakmış. Dalyan bu balıkçıların denize kurduğu eski tip kulübeler var ya hani ağ gelirken böyle aradan araya, onlara dalyan deniyor. Kimi işte kimi dalyanda kayığını bırakmış. İşini gücünü bırakan oraya gelmiş. E, sehpadan hallice masalar var böyle. Masa da değil yani. Sehpa da değil. Böyle biraz büyükçe ama sehpa boyutunda. İşte etrafındaki oturaklarda, sedirlerde, e, masalar, o ufak sehpaların etrafında Konstantinopolis'in kırk türlü kavimden, memleketten sakini demleniyor meyhanede. Bir de e, Galata malum denizcilerin, tayfaların uğrak mekanı. E, köydeki cinayet sabıkasından kaçan da, ha bunu bekliyordum. Matchbox, sevgili Ufuk. Birinci ay aboneliğin. Aboneliğin için, desteğin için çok teşekkür ederim. Ufukçum sağ olasın. Ufuk da benim yaşam sahnesinden e, arkadaşım arkadaşlar. O da benim gibi bir eski artık. O da eski yaşam sahneli. İşte Galata denizcileri tayfalarına uğrak mekanı. Hani köydeki cinayet sabıkasından kaçan da e, talihini aramak için gelen de o civarda takılıyor genelde. İlk İstanbul'a ayak bastıkları yer insanlar o zaman Galata. Gemiler yanaşıyor. Adalardan gelme şaraplar testilerde gelip gidiyor. Duvar diplerinde zar sallıyor kimisi. yetmiş iki buçuk milletin lisanından enva çeşit küfür ve gün yüzü görmemiş hovardalık anıları ahşap tavanda çınlıyor. Böyle bir ortam gözünüze canlansın. Yani kimi komşu meyhanelerden böyle coşkulu güllemeler geliyor. Rum lisanında, Latin lisanında şarkılar, türküler duyuluyor. Babil Kulesi gibi ortam. altı yüz yedi yüz yıl önce de Konstantinopolis'i.
Tüm bu gürültü içeriye tuz ve balık kokan iri yarı bir adamın girmesiyle bir anlığına böyle tedirgin edici bir sessizlikle bölünüyor. Adam kan çanağı gözleriyle bu sehpaların sedirlerin etrafında küme küme toplanmış kırk, kırk çeşit adamı tek tek şöyle bir süzüyor böyle iri yarı bir adam. Kimseden ses çıkmıyor. Adamın kütük kalınlığında, kütük kalınlığındaki bileklerini ve kuşağındaki bıçağın maharetini herkes tanıyor çünkü. Tanımayan da bir yerden duymuş. Gelen adama bir şekilde aşinalar. Dalyancı Gaspar. Bu Keras yani Haliç tarafında bir balıkçı ama niye alelade bir balıkçı böyle tanınıyor derseniz onu Bizans meyhanelerinde pestili çıkıp yere serilenlere, böğrüne kaba etine bıçağı yiyenlere sormak lazım. Şimdi meyhanenin bir ucunda Ceneviz aksanıyla bir selam işitince oraya seyirtiyor. Ahbaplarının yanına oturuyor. Oturduğunda bile dağ gibi görünen bir adam Gaspar. İşte duvarlardaki yosunların kokusunu, eski, ekşi şarap kokularını, bir de kıyıdan esen tuzlu rüzgarı düşün. Hani böyle bir ortam, böyle bir mekan. Gaspar yumruğunu masaya indirip böyle meyhaneciyi sövgüyle karışık överek çağırıyor. Ada şaraplarından bir testi istiyor. Hani her akşam belli ki ya da iki akşamda bir Gaspar burada ahbaplarıyla kafayı çekiyor. Bunu çağıran Cenevizli e, ahbabı sefere çıkmadıkları zamanlarda hep o meyhanede Gaspar'la diğer ahbaplarıyla takılıyor. Cenevizli de bizim Gaspar gibi böyle külhani meşrep. Yani meçhul bir cinayeti ve cesedi ardında bırakıp soluğu Pera'da almış o da zamanında. İşte masalarında dönemin Konstantinopolis'inin daha çok Vlang'a, Psamatika ve sahil rıhtımlardaki Vlang'a, Vilanga işte Psamatika, Samatya. Sahil rıhtımlarındaki kavgaları, vurulu paralarından ayrılanları, tarihleri oralarda yaver gider mi diye çeşitli memleketlerde meydana gelen savaşları, hani buraya da gidilir mi gidilmez mi diye onları konuşuyorlar. İşte yürek yangınlarını da konuşuyorlar tabii. Şehre damsalan yeni ve eski kadınları da konuşuyorlar. Hayatın hayhuyundan, çilesinden orada uzaklaşıyorlar. O gece havadan mı e, bilinmez. O gece havadan mı bilinmez. Niyeyse bir kasvetli bir hava hakim mekana. Konu bir yerden sonra ölüm ve yaşam meselelerine, öldükten sonra başa gelenlere geliyor. Varlıklar yokluklar masaya saçılıyor. Tamam, hani şu vardır ya yoktur bu da olmaz gibisinden, hani içki masası muhabbeti. Şimdi bir de bunlar denizci insanlar ya. Denizcilerde, daha doğrusu eski denizcilerde batıl inancın, efsanenin, söylentinin biri bir para. Bay Gibbs'i hatırlarsınız şeyden, Karayip Korsanlar'a böyle sürekli efsaneler, söylenti, söylentiler anlatırdı.
Hangi koyda deniz kızlarının görüldüğüne dair iddialar. Efendim hangi kayalıklarda sirenlerin korkunç ve güzel şarkılarının duyulduğuna dair yemin billah etmeler. Ee, kalkıp dolaşmasınlar diye ada manastırlarının dibine gömülen hortlaklar. İşte başka birini sev, eski sevdiği terk eden bir, eski sevdiğini terk eden bir kadının e, lanet tableti kazıtıp büyü yaptırdığı talihsiz denizciler. Hep bunlar konuşuluyor aralarında. Şurada da şu olmuş, burada da bu olmuş gibisinden. Biri susuyor, öbürü arkadaşının sustuğu yerden muhabbeti alıp devam ettiriyor. Yayın mı kesildi acaba? Yok. Ha tamam. Tamamdır. Kesinti yok sanırım. Neyse. Ee, meyhanecinin, ha tamam. Meyhanecinin işte e, palikaryaları, şarap testilerini ve yemiş dolu çanaklarla tabakları getirip getirip bırakıyorlar masaya. Gece koyulaştıkça bu muhabbet de koyulaşıyor arkadaşlar. Şimdi bir de bunlar külhani meşrep ya. Korkarsın korkamazsına getiriyorlar mevzuyu. İşte biri bir şey anlatırken diğeri de korktun mu diye takılıyorlar. O da korkanı eski hipodromunu oradaki meydanda herkesin gözü önünde böyle böyle yapsınlar deyip karşılık veriyor. Böyle bir ortam. Bunların sofrasında e, vaktiyle manastır keşişliğinden atılmış. Paralı asker yazılsa da ne ölebilmiş ne de zaferlerden dönebilmiş. Adalı Rumlardan biri var böyle. Bir ayağı şehirde, yani Suriçi tarafında kırk yere girip çıkıyor, duymadığı şey yok. Diyor ki ya diyor, bu diyor Konstantinopolis tarafında diyor, nasıl Pera'ya karşı ya Konstantinopolis şehir. Ya diyor filanca manastırın orada diyor eski bir sarnıç var diyor. Kötü ruhların mı iblislerin mi ne uğrağı olmuş. Akşam çöktü mü kimse yanına yöresine sokulamıyor diyor. Böyle burunlarının dibinde hani korkulu ve kanlı canlı bir söylentinin olduğunu fark edince bütün kafalar ona dönüyor tabii, bu adam ne anlatıyor diye. Ne oluyormuş, neden korkuyorlarmış diye soruyorlar hani böyle heyecanla. Adam böyle hikayesini hani şey katacak ya. Testi gelene kadar susuyor. Böyle testi geldikten sonra boğazını bir güzel ıslatıp anlatmaya devam ediyor. İşte senelerden beri suyu olmayan, kullanılmayan bir küçük sarnıç. Ee, akşamları özellikle geceleri çocuk sesleri duyuluyormuş buradan. O mahalleden bir asker ben hiçbir şeyden korkmam diyerek bir gece orada kalmış. Ama dili tutulmuş, konuşamamış bir daha. Rahipler bile sokulmaya çekilip uzaktan dua okumuşlar oraya ama yine tesir etmemiş. Bunu anlatıyor adam.
Gaspar gülmüş. Ulan bizim gibi şarabı fazla kaçırmışlardır, öyle şey mi olur falan diye dalga geçmiş. Şimdi hepsinin zihni bulanık ya. Testiler dolup boşalıyor malum. Gaspar'ın korktuğuna hükmedip şarabın da verdiği cesaretle buna takılmaya başlamışlar. İşte korktuysan yanına birilerini verelim de elinden tutup evine götürsün Gaspar. İşte dinlemek istemiyorsan korkmanı anlarız Gaspar. Ee, kaçıp gitme Gaspar, korkma biz yanındayız falan, böyle sürekli laf sokuyorlar birbirlerine. Gaspar hepsini küfürle, küfürlerle salvalıyor böyle. Küplere biniyor. Hepinizin gözü önünde diyor. Ben o sarnıca gecenin köründe gidip bir süre beklemezsem, istediğiniz kadar beklemezsem diyor. Tüm kerası balıkçıları gelsin beni bilmem ne bilmem ne yapsın diye böyle küfür savuruyor. E diyorlar madem öyle e kalkalım şimdi gidelim. Lan vakit gece. Şimdi surlardan çıkmak mesele, girmek mesele. Hani sur kapıları hani kapanıyor şeyden sonra girip çıkamazsın. Gaspar öyle bir öfkelenmiş ki bana iki testi şarap verin diyor. Ben sizi surlardan içeri sokarım diyor. Dışarıda çıkartırım. İyi. Gecenin bir vakti sallana sallana çıkıyorlar yosun kokulu meyhaneden ama Ayaz'la kendilerine geliyorlar tabii Ayaz yiyince. Test, aldıkları testlerin birini Pera kapılarından birindeki askerlere, ötekini de Suriçi tarafındaki girişte, girişlerde bekleyen askerlerden birine veriyorlar. Tabii biraz da şey e, namını kullanıyor Gaspar. Hani biraz da geçeceğim buradan diyor. Gaspar'ı biliyorlar, bela bir tip böyle. Ulan şimdi hiç başımıza durduk yere namı çıkarmasın diye alıyorlar bunu arkadaşlarıyla bunu surlardan içeri. Neyse, bu eski keşiş var ya, bunların arkadaşı olan, hikayeyi anlatan. Bunun peşine takılıyorlar. Bu manastır dibindeki küçük sarnıç harabesinin olduğu mahalleye doğru yürüyorlar. O lanetli olduğu söylenen sarnıcın olduğu yere doğru. Gaspar dışından belli etmese de gerçekten etkileniyor. Çünkü hani insan olsa vurursun kaçarsın. Ya vurursun ya kaçarsın ama şeytanı nasıl döveceksin ya da şeytandan nasıl kaçacaksın? Dua ediyor içinden, hani ömrünce ilk defa belki dua ediyor o korkuyla. Böyle ayın görünmediği karanlık bir gecenin ortasındalar ama hani mekanları gözü seçiyor. İşte giriş kısmı ayakta, küçük sarnıcın girişini görüyorlar. Ve arkasında da hemen heybetli bir manastır var. O manastırı da görüyorlar. Gaspar elinde bir kandille içeriye girecek ve en ucunda duvar dibinde bekleyecek. Dışarıdakiler de Gaspar'ı görebilecek. Yani iddialaşmışlar ya. Gaspar sarnıca girmeden önce dört beş asker geliyor yanlarına devriye. Hani sokakta gece vakti bu kadar adam ne toplandınız buraya diye. Hani soyguncu mu hırsız falan diye.
İddialarından bahsediyorlar. İşte biz arkadaşımıza iddiaya girdik. Bu sarnıçta ne kadar bekleyecek? Bakalım o şeytanlardan, iblislerden korkmayacak mı? Görmek istedik diyor. Ondan sonra adamlar hem bu iddiayı duydukları için hem de Gaspar'ın adını şöyle böyle bildiklerinden, Gaspar bela bir herif. Çok durmuyorlar üzerinde. Ey tamam diyorlar, gidiyorlar hani böyle. Çok deşelemiyorlar. Hani adamları görmeseler kalabalığı oraya bile yanaşmayacak normalde bu askerler. Çünkü konuşurlarken laf arasında oraya girilir mi hem de gece falan diyorlar böyle sürekli. Hani şaşırıyorlar. Hani tekinsiz mekanı şöhretinden onlar da tabii ki haberdar. Gaspar bunu fark edince daha da korkusu büyüyor ama geri dönemez hani. Rezalet yani arkadaşlar iyi diye bok sürdürmek istemiyor. Gaspar elde kandil adımını atıyor içeriye. Yerde çamurlu bir su var zeminden ama çok derin değil. E kendisi de sudan yükselecek biri değil. Adam dalyancı, kayıkçı zaten. Ömrü suda geçen biri. Kandili biraz şöyle bir tepesine kaldırıp mekana bakıyor. Yani daha iyi görebilmek için havaya kaldırıyor. İşte haç işaretli sütun başlarını falan görüyor. Tonozları, hani kubbevari yapıları görüyor. Pa- şeyin tavanındaki sarnıcın. Ondan sonra hani durduğu yerden bakınca loş veya karanlık da olsa gözü duvarları seçebiliyor. Kapı tarafında olduğu için. Ama en uca doğru yürümeye başladıkça kalbi yavaş yavaş sıkışıyor. Karanlığın içine giriyor çünkü. Ve kapıdan uzaklaştıkça rahatsız oluyor. Sanki hiç çıkamayacakmış gibi. Duvardaki rutubetti, mekanın kasvetiydi derken boğulur gibi olsa da duvarın ucuna geliyor. Işık burada da, ışık burada ya şimdi elinde. Diğer yerler kapkaranlık. Sadece kapı kısmı görünüyor. Bir de arkadaşları görüyor kapının orada. Olabildiğine bir karanlık. Sadece bunun bulunduğu çevre aydınlık. Bütün tonozlar, gölgeler, şeyler, gölgeler, karanlıklar içerisinde. Hiçbir şey görünmüyor. Beklemeye başlıyor öyle. Dua ediyor içinden. Bir süre sonra kısa kısa böyle kesik kesik sesler duyuyor. İşte iç çekme sesi duyuyor. Böyle fısıltı sesi duyuyor. Biri hış diyor sanki yanındakine. Böyle biri varsa şşt der gibi uyarır gibi yanındakini söylüyor. Ondan sonra adam tekrar biri mi var deyip korkuyor. Işığı kaldırıp bakayım mı diye böyle bir tereddüt, tam kandili havaya kaldıracak. Tam o anda sanki biri eteğini çekiştirir gibi bir el hissediyor böyle. Tuniğinin eteğinde böyle. Kuşağın altından biri çekiştirir gibi hızla böyle asılıyor, bırakıyor. Korkuyla dönüp bakıyor. Hani bana böyle geldi, kedi mi atladı, ne oldu diye bakıyor. Kimse yok.
Ondan sonra kesik kesik sesler e, duymaya başlıyor ve korkusu artıyor. Diyor kandili kaldırıp bakarsam şimdi görmemem gereken bir şey görür diyor. İçten içe hissediyor bunu. Burada görmemem gereken bir şeyler var. Kandili kaldırıp bakmayayım. Olduğum yerde gözlerimi yumayım bari diyor. Bunu bu kadar uzaktan arkadaşlarım da fark edemez diyor. Abi gözünü yumup dua etmeye devam ediyor. İşte kesik kesik sesler duymaya devam ediyor. Böyle gelmeye devam ediyor. Sanki karşısına bir şey çıkacakmış gibi hissediyor. İçten içe korkuyor böyle. Başına bir bela, hani bir yerden düşeceğini hissedersin ya önceden, olmadan önce. Aynı o hesap. Sanki gelip geçen varmış gibi yanından yöresinden insanların geçtiğini kendisine çarptığını hissediyor. Yani çocuklar oynuyor sanki orada. Buna çarpıp duruyorlar ama beden yok. Seslerini duyuyor. Bir de arada bir buna dokunuyor, değiyor bir şeyler. Gözleri kapalı, açamıyor gözlerini. Sarnıcın karanlığın ortasında. Adım atsa yürüyemeyecek yani. Öyle tüyleri diken diken. Sesi soluğu kesilmiş. Duayı karıştırıyor çoğu zaman. Neyse. Tam bu esnada kapıdaki arkadaşlarından biri bağırıyor buna. Onu duyuyor. Gaspar diyor. Öldün mü divane misin diyor. Gaspar öldün mü divane misin? Yanındakileri, yanındakileri görmüyor musun? Kaçsana diye bağırıyor buna arkadaşı. Bu zaten sesleri falan duyuyor ya. Dışarıdakiler de öyle deyince bu da hiçbir şey görmeyince hiç sorgulamadan kandili bir kenara atıp koşmaya başlıyor. Kapıya doğru koşuyor. Balçıklı zeminde bir an ayağa kayar gibi oluyor. Tökezlenir gibi oluyor. Ama tökezlenmiyor. Yani duro düşüyor. Tam böyle doğrulup koşmaya devam edecek. Hemen düşe yazdığı sütunun, sütunlardan birinin dibinde ufak bir çocuk görüyor böyle ama gözleri yok. Gözleri olmayan bir çocuk görüyor. Bağırınca çağıra fırlıyor dışarı. Hemen manastırın bahçesine alıyorlar bunu. Yüzünü yıkıyorlar şeyle, suyla, çeşmeyle. Çeşmedeki suyla. Yavaş yavaş sakinleşiyor yüzüne soruldukça adam ama beti benzi atmış böyle Gaspar'ın. Bu eski keşiş olan Rum arkadaşı soruyor. Ya diyor içeride yanında öğrende bir sürü çocuk vardı. Gözleri yoktu çocukların. Oynuyorlardı ses çıkarmadan. Nasıl oldu da sen onları görmedin? Adam diyor ki sen diyor sesini duymadın diyor. Gördün ama sesini duymadın diyor. Ben de diyor görmedim ama diyor seslerini duydum diyor. Oynadılar yanıma vurup vurup geçiyorlar diyor. Dehşet içinde hepsi. Kimsenin dalga geçecek hal yok. Hani adam daha da beter olmuş burada. Sesli sesli dua ediyor. Gaspar diyor ki işte ben fena oldum. Şu manastıra gidelim. Dua edelim. Bizi okusunlar. Şeytanların gazabına uğramayalım diyor adam.
Sabah olmuş artık tabii, yani sabah olmaya yakın. Manastırın kapısını dayanıyor bunlar. Abi keşişler şaşırıyor. Kapının önünde bir sürü adam var böyle ve tipler de hani böyle hiç kiliseye manastıra düzenli devam eden insan tipi yok adamlarda da. Bir sürü adam bize dua edin diyorlar böyle. Hani bizi içeri alın, bize dua edin ne olur şu Tanrı merhametine sığınmaya geldik diye böyle yalvarıyorlar. Geri çevirmiyorlar. Murat Başçı hoş geldin. Geri çevirmiyorlar. Manastır'da yaşlı bir keşiş var. Kör baba derlermiş. Bu geliyor işte uyanık dua ediyormuş. Ne oldu? İşte kapıya birileri geldi. Dua etmek istiyorlar. Alın içeri diyor. Hani kapıya gelen çevrilmez diyor hani manastırdan. Bunlar geliyorlar işte içeri. Dua, duaya duruyorlar. Ke- keşiş bunlara doğru okuyor işte. Ee, orada dua ediyorlar. Adam kör ama hani korkulu hallerini hissediyor seslerinden ve tek tek adamlara dokunurken omuza falan titrediklerini fark ediyor. Korktuklarını anlıyor. Diyor ki sizin gibi pervasız adamları böyle korkutan ne oldu diyor. Dağ gibi adamlar lan, hani bunlar neyden korktu? İşte yaşadıklarını anlatıyorlar. Böyle iddialaştık, geldik, sarnıca girmeye çalıştık. Arkadaki sarnıca çocuklar, çocuk sesleri geliyormuş. Sonra biz onları gördük. Küçük çocuklar işte bir kısmı büyüktü falan. Gaspar diyor ki ya diyor korktum ama diyor herhalde içki yüzünden biz hayal gördük diyor. Başka bir açıklaması yok yani diyor. Ben daha önce ömrümde böyle bir şey yaşamadım diyor. Neyse kör keşiş o sırada bu çocuk bocuk diyece duruyor, diyor ki içeride gördüğünüz çocuklar diyor dört taneydi değil mi diyor. İşte en büyükleri kızdı. Şöyle elbiseleri vardı. En ufakları erkekti diye anlatıyor. Bayağı tarif ediyor çocukları. Adam bir de kör, tamam mı? Hani siz de mi gördünüz? Nasıl biliyorsunuz falan diye böyle şaşırıyor hepsi. Keşiş diyor ki ben gençken diyor hani gözlerim daha kapanmamışken diyor buradaydım. Bu evimiz bu mahalledeydi diyor. Buralardaydı diyor. Bir marangoz vardı diyor bu civarda. Ailesiyle yaşayıp giderdi diyor. Ve genç bir hani genç diyor. Kadın da kocası da gençti diyor. Hani en büyük çocukları on on bir yazı devirmiş diyor. Dört çocukları vardı mahallede. Herkes bu aileyi tanırdı diyor. Bir gün adam deliriyor. Cinnet geçiriyor nedensiz. Ve ailesini bir şekilde bağlayıp bu sarnıca taşıyıp tek tek öldürüp bir kenara atıyor. Ve eski sarnıç ve kirli olduğundan kullanılmıyor. Kimse de oraya bakmıyor. Fakat günler sonra bu adam marangoz ağlayarak askerlere teslim oluyor. İşte ben gece e, çocuklarımı öldürerek gömdüm diyor. Söylüyor. Niye itiraf etti diyor. Vicdan azabı diyor. Ben diyor gece çocuklarımın sesini duyuyorum diyor. Ve hani rahatsız ediyorlar beni diyor. O gün bugün diyor bu çocukların sesi diyor bu sarnıçta duyulur diyor. Bir sefer burayı sel vurmuştu diyor. Orada acayip su birikmişti diyor. Kilise yani manastırı su basmasın diyor. Oradaki suyu boşaltmaya girdik diyor. Ben orada çalışırken diyor birkaç çocuk da ben gördüm diyor. Oradan biliyorum diyor. Seslerini duydum diyor. Dua ettim diyor. Hani Tanrı'ma güvendim diyor. O beni orada korudu diyor.
Ondan sonra bunlar tekrar diz çöküp duaya oturuyorlar o korkuyu da yaşadıktan sonra, rahibin anlattıklarından sonra, keşişin anlattıklarından sonra. Gaspar susup kalıyor. Hani nefes bile almıyor ve duanın ortasında o koca Gaspar pat diye yere devriliyor. Korkusundan adamı yüreğine inmiş. Kıvrana kıvrana ölüp gitmiş orada. Aa, adamı alıyorlar işte. Keras'a bakan, yani Haliç'e bakan bir yere mezarlığa defnediyorlar. Şimdi balıkçı ya, arkada de külhani bir iki balıkçı arkadaşlardan, dalyancılardan bir iki tanesi bunun mezarını ziyaret etmek istiyorlar. Hani gündüzler gidemiyorlar defnedilmesi de. Gidelim de bir testi şarap dökelim. Rahmetli, hani rahmetli severdik mesela. Rahmetli demiyor işte hani arkadaşımızın ya, hatırasını yad etmek için. Kadehin bir kısmını da toprağa dökme adeti vardır ya hani bu eski toplumlarda. Bunun gibi. Mezarını ziyaret edelim diyor. Abi testiyi alıyorlar işte. Gaspar'ın mezarına gidiyorlar böyle. Bizans dalyancılar, kayıkçılar. Böyle Gaspar gibi biraz külahane meşrep bunlar. Yani hiçbir şeyden kolay kolay korkmaz. Mezarlığa giriyorlar. Akşam karanlık tabii. Yani gündüz şeyden değil alamıyorlar başlarını işten güçten. Akşam girebiliyorlar ancak. Ama hava daha kararmamış. Bunlar mezarlığa doğru giderlerken mezarın etrafında çocuk sesleri duymaya başlıyorlar Gaspar'ın. Testi mestiyi fırlatıp kaçıyorlar o koca kalıplara rağmen. Arkadaşlar anlatıyorlar. Gaspar'ın mezarına giderken böyle bir şey yaşadık diye. İnanmıyorlar. Dalga geçiyorlar bunlar. Diğer balıkçılar da gidip uğramaya başladıkça kimi çocuk sesleri duyunca, kimi de çocukları oynarken görünce Gaspar mezarının adı çıkıyor. O mezara kimse sokulmuyor bir de o mezarlığın o kısmı yaban kalıyor. Ve her zaman seslerin mezarlığın dışından bile duyulduğu rivayet ediliyor uzun seneler boyunca. Efendim, Bizans döneminden derleme yapamasak da hikaye anlatmamıza engel olmadı. Bunu beğendiyseniz ben uzaydan gelen dehşetlerle ilgili de işte Asur çağından hikayesinden de onlardan da hikayeler anlatmak istiyorum böyle. Yorumlara yazın muhakkak. Nasıl olsa hepsi hikaye. Her ne kadar sürçülisan ettikse affola. YouTube'a veda ediyoruz. Twitch burada kalsın.